Silsile-i Ali'yi atalarından aldığı gibi kıyamete kadar bu silsileyi götürmek nasip olsun. Şahane mübareğin elini öperken önce tebrik niyetiyle, sonra şeyhlik niyetiyle, sonra seyitlik niyetiyle ziyaret edin. Bundan önce Seyyid Abdülbaki Hazretleri'ydi. Şimdi Hazreti Gavs-ı Zaman Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin oğlu ve halifesi Seyyid Saki Hazretleri'dir. Hepimizin gözü aydın olsun, kalbi münevver olsun, lütfu ilahi daim olsun. Allah seyitlerde muhabbet, ülfet, rahmet, inayet, tevfikini esirgemesin. Hepimizin gözü aydın olsun. Hepimiz adına ben tebrik ederim. Siz de nefsiniz adına tebrik edin. Allah sancağını, Resulullah'ın sancağını yanına diksin. İzzet ve azametini Rabbim Teala ulu kılsın. Ümmet-i Muhammed'in hidayetini vesile kılsın. Allah'ın rızası için, Resulullah'ın bereketi için, ruhaniyeti için, muhacirin, ensarın hazreti için, bütün mümin, müminat, mümin, Müslüman, mümin, müminat, Müslüm, Müslüman, kâfe ehl-i iman için, Sadat-ı Nakşibendilerin ruhu saadeti için, Kasım-ı Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin ruhaniyeti, Seyyid Saki Hazretleri'nin ruhaniyeti için El Fatiha.